Tüketici Haber Zamanı.
Tüketici Postası'ndan merhaba. Bugünün postasında Kütahya Tüketici Hareketi Derneği Başkanı Cüneyt Köşe ile beraberiz. Sayın Köşe, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Dik. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, Sayın Köşe, Ticaret Bakanlığı'nın geleneksel e, tüketici ödülleri yazılı basın dalında bir ödüle layık görüldünüz. Ee, geçtiğimiz günlerde ödülünüzü de aldınız. Çok mutlusunuz ve yanınızda görüyorum ki. Ee, ödülün hikayesini bize anlatır mısınız? Ödül alırken neler hissettiniz, neler yaşadınız süreçte? Ee, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Ee, sevgili Dik, bu ödülün gerçekten çok enteresan bir hikayesi var. Ee, Kütahya'nın en büyük marketler zinciri sahibi benim arkadaşım, aynı zamanda tenis partnerim. Bir gün onunla e, tenisten sonra söyleşiyorduk. Enteresan bir şey anlattı. Dedi ki, inanmayacaksın ama dedi, buranın en büyük ilçesinde peynir satmaya gittik. Marketler zincirine peynir vermiş. Ve peynir tutulmamış o ilçede. Kütahya'nın en büyük ilçesi burası. Bunun üzerine toplattırıyorken içeri esnaf gelmiş. Esnaftan yaşlı bir abi gelmiş. Demiş ki, ne yapıyorsun? Abi demiş, peynir getirdik ama burada satmadık. Ya demiş, bak sen söz dinle. Şimdi bunun rakamı ne kadardı? Yedi buçuk lira. Bunu demiş on beş lira yapacaksın. Abi demiş, bu zaten yedi buçuk liraya satılmıyor. on beş liraya nasıl satılsın? Sen demiş söz dinle. Arkadaş diyor ki ben rakamı diyor ikiye katladım. Yok satmaya başladı peynir. Hala da e, yetiştiremiyoruz o peyniri. Şimdi e, buradan yola çıkarak Chivas Regal'in bir öyküsü var. Chivas Regal etkisi diye de e, bütün piyasalarda bilinen bir öyküdür. E, Chivas Regal piyasaya ilk çıktığında hiç tutulmamış. Onlar da aynı arkadaşımın yaptığı taktiği uygulamışlar. Rakamları iki ile üç ile çarpmışlar ve e, şu an dünyada e, o piyasada üç numaralı satan e, marka.
Marka.
Marka. E, dolayısıyla e, bunu tüketicilerin bilmesi gerekiyordu. Bu yazıyı bitirdiğimde e, altında gerçekten evde denedim. Hanımefendiye dedim ki, Peynirler var bak dedim. yedi buçuk lirayla başlıyor. E, skala elli liraya kadar çıkıyor. Hangisinden başlamak istersin? Vallahi dedi ben yirmi liradan başlarım dedi. Yani yedi buçuk liralık peyniri düşünmedi. Bu gerçek bir tüketici e, yaklaşımı. Hani pahalıysa e, bir marifeti vardır diye düşünülüyor. E, bu yazıya ben bir de başımdan geçen bir anı eklemiştim. Gerçi tamamı anılarla e, yazılmış bir yazıydı. E, üniversite gençliğimizde Trabzonspor basketbol takımında oynuyoruz. Takımda da bir arkadaşım var, Bülent adında. Onların da bir e, mobilya mağazaları var. Mobilya mağazaları da e, trafiğe kapalı. Trabzon'da Uzun Sokak diye e, güzel bir cadde vardır. İşlek bir cadde. Orada önünden geçerken böyle bir ahizesi e, seramik ve çiniden yapılmış çok enteresan bir telefon gördüm. Böyle e, antika türü bir şey. Fakat o sıralar e, henüz paramızdan altı sıfır atılmamış. E, yürüyorken de sayamadım. Yani yüz seksen milyon mu yoksa on sekiz milyon mu? Yani on sekiz bin lira mı yoksa yüz seksen bin lira mı? Yani yüz seksen bin lira çok büyük para. E, ben dedim bunu sorarım. Bir ara bir yolum düştü. Girdim, Bülent şu vitrindeki telefon dedim kaç lira? Hangi telefon dedi. Ya dedim işte sol alt köşede bir telefon var. Ahizesi seramikten çinili bir şey. Orada öyle bir telefon yok dedi. Arkadaş dedim ya orada işte telefon var. Ben onun kaç sıfır olduğunu soruyorum sana. Güldü dedi ki eğer dedi senin saydığın gibi az sıfırlı olsaydı onu hala görecektin. O dedi ikinci gün kalmadı, satıldı dedi. Yani şimdi bu e, tüketicinin e, yaklaşımı, e, satış taktiklerine yaklaşımı ve hani amiyane deyimle e, oltaya yakalanması e, beni buradan yola çıkardı ve yazdığımız yazı da e, sanıyorum beğenildi. Böyle olsa gerek, bize de bu ödülü layık gördüler.
Harikaydı. Ee, yazınızı zaten okumalarını isteyeceğiz e, izleyicilerimizden ve e, link olarak da e, koyacağız. E, izlemek isteyen, okumak isteyenler tekrar bakıp yazınızı okuyabilirler. Oradan da ilham alabilirler diye düşünüyorum. Sayın Köşe, e, ödül günü neler hissettiniz? Ödülü kimden e, aldınız? E, nasıl bir duyguydu? Onu da bir paylaşsak e, seyircilerimizle, onlar da e, belki e, hislerinize e, ortak olmaya çalışırlar diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Şimdi sevgili Turan, e, hepimiz aynı toplumda yaşıyoruz. Toplumun birer bireyiyiz. Bizi bugünlere getiren topluma sorumluluklarımız ve borçlarımız var. Hepimiz bir şekilde bunu ödemeye, sorumluluklarımızı, yükümlülükleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Ee, naçizane ben e, davranışlarımızı hani teşbihte hata olmaz, e, doğadan iki örnekle örneklemek istiyorum. Bazılarımız tavuk gibi, bazılarımız da balık gibi davranışlar gösteriyoruz. Nasıl mı? Şimdi bir tavuk üç günde bir yumurta yumurtlar. O kadar çok gıdaklar ki bütün dünyaya sesini duyurur ve toplumda tavuk tipi insanlar çok daha revaçtadırlar, çok daha popülerdirler ve daha bilinirler. Balıklar ise tavukların çok daha fazlasını her gün yumurta bırakır ama sesi olmadığı için bunlar fark edilmez. Toplumda çok da değerli insan tipi değildirler. İtiraf ediyorum, hayatımda ilk kez bir balığın fark edildiğini fark ettim ve bundan bundan kıvanç duydum. Yani balıklar da fark edilebiliyormuş. Çünkü e, sen biliyorsun on beş sene aşkın süredir e, naçizane tüketici hareketinin içindeyiz hep birlikte. E, insanlarımız için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama e, P R çağındayız. Herkes P R'ını yapıyor. E, yapmayan insanlar da pek bilinmiyorlar. Yani e, daha fazla e, konuşmak istemiyorum bu konuda ama dediğim gibi e, beni gururlandıran şey e, balıkların da fark ediliyor, fark edilebiliyormuş. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. O yüzden çok duygulandım. E, ödülümü kendi adıma samimi olarak söylüyorum. Kendi adıma hiç düşünmedim. Yani bireysel olarak hiç e, Cüneyt Köşe'ye ödül verdiler olarak almadım. Ben bu ödülümü tabii e, gazetem başta olmak üzere, gazete çünkü benim haberim olmadan o, ondan da bahsetmek istiyorum. Bu ödül hani e, şeye inanmıyorum. Ben hayatta tesadüfün olduğuna inanmıyorum. E, bu ödül benim haberim olmadan gazetem tarafından başvurularak e, adıma bir e, başvuru yapılmış. Ve ben e, ödülü, yani ödül verildiğinde bana geleceğini duyduğumda birkaç gün öncesinde şok oldum. Çünkü yani ben böyle Benim için bir şakaydı. Ben böyle bir şey yapmamıştım. Velhasılı kelam, e, beni gururlandıran çok önemli son üç yılda e, birlikteyiz biliyorsun. E, Avrupa Birliği projelerinde Ticaret Bakanlığı'nın çok büyük e, tüketici ve derneklere, yani sivil toplum kuruluşlarına ivme kazandıracak çalışmalar oldu. E, Bakanlığı bu yüzden kutluyorum. Gerçekten çok önemli şeyler bunlar. Ama asıl şuraya vurgu yapmak istiyorum. Bizim dört tane federasyonumuz ve bu dört federasyonun değerli başkanları e, kişisel hesapları bir kenara koyarak ortada buluşup Türkiye'ye bir konfederasyon hediye ediyorlar. Ben bundan çok fazla e, duygulandım, etkilendim ve ödülümü konfederasyonun adına aldığımı söylemek istiyordum. Bakan yardımcımız e, takdim ettiler. Ancak e, korona nedeniyle e, kimse konuşamadı. Eğer konuşabilseydim, yani orada e, söyleyeceğim şeylerden birisi de ödülümü konfederasyona kurulan çatı konfederasyona ithaf ediyorum. Tabii ben bir T B F üyesiyim, bir e, Tüketici Birliği Federasyonu'nun e, bir üyesiyim. Bu üyelikten de son derece gurur duyuyorum. Ama e, ben bunu toplumumuza ve e, tüketicilerimize hayırlı olması e, dileğiyle, çünkü biliyorsun marifet iltifata tabi, biz artık çiziktirdiğimiz şeyler okunuyormuş, kale alınıyormuş, bunu görünce artık bundan sonra sorumluluğumuz Turan daha da artacak.
Daha da
Bundan sonra çok daha e, özenle, çok daha çalışarak bir şeyler yapmaya gayret edeceğim. E, tabii bu arada sevgili arkadaşım, e, bu fırsatı e, tanıdığım için, aradığım için, kutladığım için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, çok kibarsın.
rica ederiz efendim. Ne demek? Biz de e, sizin yazılarınızla, sizin e, öngörülerinizle, sizin analizlerinizle e, tüketicilerin haklarını aramaya, takip etmeye devam ediyoruz ve aynı şekilde e, sizi izlemeye devam edeceğiz efendim. Tamam.
Teşekkürler.
E, Sayın Köşe, umarım daha nice nice ödül, ödüller için e, layık görülürsünüz ve e, bize, tüketicilere ışık olmaya devam edersiniz efendim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Dik.
Eyvallah.
Bitti mi abim?
Yeter.
Yeter. Tamam, çok bile. Şey, e, yani hikayeyi bir, yani ben simültane anlattım ama olay gerçekten böyle gelişti.
Aha.
E, daha süslü cümlelerle anlatabilir miydik? Daha